Üçüncü Lig birinci grupta yer alan Nevşehir Belediyespor, geçen hafta konuk ettiği Edirne Belediyesi Paş Edirnespor'la sıfır sıfır golsüz berabere kalırken bu maçta talimatlara aykırı davranışlar nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarih ve kırk altı sayılı toplantısında Nevşehir Belediyespor'a iki ayrı para cezası çıktı. Protokol tribününe talimatta belirlenen sayıdan fazla kişinin alınması nedeniyle altı bin lira ve yine protokol tribününde yer alan kişilerin sosyal mesafe kuralına uymaması nedeniyle üç bin lira para cezası kesildi. Toplam dokuz bin lira para cezası kesilen Nevşehir Belediyespor'un bu sezon aldığı para cezası toplamı ise yetmiş yedi bin dokuz yüz elli liraya ulaştı.